Okulumuz örgün eğitimle birlikte hafızlık projesini uygulayan okulların ilklerinden. 2015 yılında kurulan 5 okuldan bir tanesiyiz. Şu ana kadar 500 civarında hafız yetiştirdik. Bu öğrencilerimiz de bizim 5. sınıfta aldığımız ilk öğrencilerimizden. 6 yıldır küçük adımlarla yol yürümüştük öğrencilerimizle. Teknolojik anlamda kodlama, yazılım ve mühendislik alanları ile ilgili programları öğrenmişlerdi. 5-6 yıldır da robot yarışmalarına katılıyorlardı. Artık 2-3 yıldır da daha büyük çapta TEKNOFEST, TÜBİTAK gibi yarışmalarda iddialıyız, katılıyoruz.
Mühendislik işlerinde 4 yıldır aktif olarak görev almaktayım. İlk yıllarda Teknofest'te mesela sergilerde görevli olarak her yeri gözlemliyorduk. Şimdi ise 2 yıldır yarışmalara katılmaktayız. Bu sene 4 farklı kategoride katıldık. Bunlardan biri döner kanat, biri sabit kanat, roket, elektrikli araba ve sanayide dijital teknolojiler yarışmasıydı. Bu süreç bize her anlamda bir şeyler kattı. Mühendislik açısından üniversitede öğreneceğimiz şeyleri daha erken öğrenmeyi hedef almıştık. Zaten Teknofest'in amacı da buydu. Bu süreçte TEKNOFEST, okul yoktu mesela pandemiden dolayı ama TEKNOFEST bizim okulumuz oldu. Bu süreçte okulda kalarak 7-8 ay boyunca bu işlere emek verdik ve sonucunda bu alandayız. Yani şu an 7-8 ayın emeğini burada görmeye çalışacağız inşallah. Hafız olduğumuzu öğrenince hem daha çok seviniyorlar, aynı zamanda bu işleri yaptığımızı öğrenince daha da seviniyorlar. Yani o algı artık yok, o algıyı kırdık Allah'ın izniyle.
Sabit kanatta iki görev uçuşu gerçekleştiriyoruz. Birinci görev uçuşumuzda uçağımızın stabilitesini ve hızını görüyoruz. İkinci görev uçuşunda ise kargo bırakıyoruz. Bir 330 mililitrelik bir şişe var. Onu hedeflediğimiz noktaya atıyoruz. Bunları da otonom yapmaya çalışıyoruz. Biz akademinin yanında teknolojiye de yönelmeye çalıştık. Teknofest'e katılmaya çalıştık. Bu Teknofest'te katıldığımız süreçte TÜBİTAK'ın bize verdiği destekler çok büyük. Yani onlara da buradan teşekkür ediyorum. Onların verdiği desteklerle buraya gelebiliyoruz. Ayrıca onların dışında bize yardımcı olan insanlar da var. Düzce Belediyesi çok yardımcı oldu. Buradan Sayın Doktor Faruk Özlü'ye teşekkür ediyorum.